İnsan özünde egoist midir veya bencil midir? Bu videoda üzerinden konuşma yapacağım. <laughs> Ya oğlum psikolojim bozuldu ya. Şunu kapat ya. Normaldir tamam. Bir şey gülmeyeceğim.
Ne güzel çekiyorsun işte.
Hazırsanız insan bencil midir? İnsan özünde egoist midir? Bunları ele alacağız. İlk başta bencillik ve ego üzerine bir ayrım yapmamız gerekiyor. Ego nedir? Bencillik nedir? Özümüz olan bu şeyler nasıl anlaşılıyor? Bunlara bir bakalım. Freud'un kuramı olan ego, ID ve süper ego. Dur. Bekle. Bekle. Freud'un kuramı olan ID, ego ve süper ego olmak üzere 3 kuramda buluşuyorlar. Ama bu ego kavramını da Freud'un tanımıyla dinlemenizi ve bahsetmek isterim bu konudan da. ID bizim dürtülerimizden kaynaklı oluşuyor. Misal atıyorum hani içgüdüden gelen ve ilkel yaşamda bize miras kalan ID dürtülerimiz vardır. Bu dürtüler açlık dürtüleri, işte cinsel dürtüler olmak üzere bir kalıba sokacak olursak, bir başlıkta nitelenecek olursa bunlar bizim cinsel dürtülerimizi ve gerek olarak ilkel dürtülerden gelen bir şeydir. Bu Freud'un kuramı da zaten ID de bu anlama geliyor. Yani insanın çeşitli genel anlamından dürtülerini kapsıyor. Egoya gelecek olursak gerçekliği ön plana alarak bireyin kendi yaşantısı içerisinde kendisini bulma, geliştirme, benliğiyle denge kurmasını sağlayan bir olgudur. Süper egoda ise ahlaki değerlerimiz, toplumsal kurallarımız, çeşitli duygularımız, çeşitli topluma karşı o veya insanlara karşı yaptığımız davranışların ahlaki olarak toplumsal veya ahlaki veya toplumsal olarak insana yüklenmesinden kaynaklıdır. Bencillik ise kişinin kendi çıkarları doğrultusunda, kendi şahsi çıkarları ve ihtiyaçları doğrultusunda başkalarına yaptığı benlik arayışında, bencillik zaten benlik arayışından, benden geliyor aslında o. Benlik arayışında kendi ihtiyaçlarını ve çıkarları doğrultusunda kendine yönelik davranışlarını yapması. Mesela atıyorum ben birine iyilik yaptım. Bu iyiliğin karşılığında ben bu bir çıkarla yaptım. Atıyorum ben ona iyilik yaptım. O da bana iyilik yapacak. Ve bu bütün toplumlarda, bütün kişilerde vardır.
İyilik yaptığın eş dost olur, akraba olur. İyilik yaptığın bir bireye içten içten karşılıklı beklenti duyarsın. Ben karşılıklı beklenti duymadan yapıyorum dersen de bu iki faktörlü olur. Birincisi ilahi benlik. İkincisi de insanların seni ahlaki bir insan olarak nitelendirmek istiyorsan bilinçaltın böyle bir yorumlama yapabilir. Ama işin özünde bencillik vardır. Ben bencil değilim. Yapma ya. Ben bencil değilim diyen kişileri duydunuz değil mi? Ben bencil değilim, ben şöyleyim, ben böyleyim. Ben çok iyi ahlaklıyım. Onlar çok bencil olduklarını zannetmezler. Aslında bencilliği kötü bir şey olduğunu ve egoizmi kötü bir şey olduğunu söylerler. Ama ego da bencillik de aslında kötü şeyler değil. Yani insanın kendini anlama arayışı, benliğini bulma arayışı. Çünkü biz insanız. Hepimiz farklı bir benlikte, farklı bir ruhtayız. Ve insanın ben bencil değilim diyen bir insanın bencil olmama ihtimali yok. Çünkü benlikle başlıyor. Cümleye benle başlıyor. Öznesi ben. Ben bencil değilim. E nesin? Çok iyi bir insanım. İnsanları düşünürüm. Kendini böyle bencil diye gibi göstermemek için öyle söyledin o zaman. Şimdi tabii ki de bunlar haricinde bencilliği kötü veya iyi yorumlayabiliriz. Egoyu da kötü veya iyi yorumlayabiliriz. Ego ile bencillik arasındaki bağlar çok yakındır. Egoyu üçe ayırırlar. Birinci ego sağlıklı ego. İkinci aşırı ego. Üçüncüsü de düşük ego. Sağlıklı ego, bireyin kendisine özgüvenli olmasını sağlayan, yapabildiği işleri fark eden ve özgüvenli bir şekilde hayatını sürdüren ego biçimidir. İkinci ego aşırı ego. Bu narsistlikle ve şu an mesela bazı dinlerin tarifiyle kibir niteliğinde, kişiliğindeki insanlar yapar bunu. Yapamayacağı bir işi yaparım demek veya ben her şeyi yaparım kibirlenen veya özgüveni baya baya fazla götüren ve bir yerden sonra net bir şekilde patlayacak olan insanlardır. Bu insanlar kendilerine ben yapabildiğimi yaparım, yapamadığımı yine yaparım diyerek insanları, hatta bu insanlarda çok görülen zorbalık veya insanları küçümseme, küçük görme gibi şeyler de mevcut. Zayıf ego. Aşırı ego ile sağlıklı egonun En farklısıdır. Yani çelişkili bölümü buradadır. Yani zayıf ego ne olabilir? İşte insanın kendi özgüvensiz olması, kendini küçük görmesi, bazı şeylerde ben yapamam korkusuyla, kaygısıyla yaşaması, hayata bir girişim atılımları atmaması bu zayıf egodan kaynaklanıyor. Bencilliğin az önce dediğim ben bencil değilim diyen bir insanın kesinlikle bencil olduğunu söyledik ya. Bencilliğin ahlaki yönünden bir ele alalım. Bencillik gerçekten ahlaksal bir şey mi? Veya oradaki insan bencil, ben bencil değilim diyor. Tamam, bencil olmayabilir. Bir kıyas yapmış olabilir kendisini. Bencil insanların görmüş olabilir. Bunların acımasız çıkarları doğrultusunda insanlara sattığını görmüş olabilir. Bu insanın tabii ki de eleştirilmemesi gerekiyor. Kendisini bencil olarak görmeyen bir insan tam anlamıyla bencil değildir. Ama hiç de bencil değildir diyemeyiz. Çünkü kendisinde bencillik bulunuyor. Kendisinde bir benlik, bir ruh bulunuyor. Zaten söze başlıyor. Ben bencil değilim. Amacı öyle olmasa da bilinçaltı kendisini öyle göstermeyebilir. O kategoriye sokmamış olabilir. Kendisini öyle insanlarla kıyaslamamış olabilir. Bu doğrudur. Ahlaki değerde bencilliğin birincisi ilahi yönünden bencilliği vardır. İkincisi de insanların toplumsal açıdan bencillik yönü vardır. Ahlaki yönden bencillik az önce de bahsettiğim gibi ahlaki yönden işte insanlara bencil gözükmemek için, insanlara böyle bencilce gelmeyeyim diye, iyi bir insan olayım diye insanlara bir yandan manipülasyon niteliğinde olmasa da bir yandan da öyle giriyor. İnsanlara kendisini böyle gösterme çabasıdır. Ama iş geldiği zaman, yakınlarına geldiği zaman fedakarlık da bir bencillik oluyor. Kendisine birisine karşı adaması da bencillik oluyor. Sevgi, bütün aklınıza gelebilecek bütün iyi veya kötü özelliklerin altında yatan sebeptir bencillik ve ego. Çünkü insanı oluşturan en temel özellikleri benlik duygusudur. Ben yaşamalıyım, ben yapmalıyım, ben etmeliyim. Çünkü insan buna bağımlı olması gerekiyor yaşamı boyunca. Bağımlı olmazsa kendisini kaybeder. Bir yerden sonra kendisini yiyip bitirir, batırır, özgüvensiz olur. Ben bunu yapacağım demek bencilliktir. Ama toplumumuzda bencillik algısı denilen bir şey çok kötü anlatılıyor. Ama bencillik algısı kötü bir şey değil.
Yani insanlar ben dediği zaman evet bu bencil, evet bu çıkarları doğrultusunda insanları kandırıyor. Bencilliği kötü anlamda kullanan, manipülasyon tekniği olarak kullanan insanlara farklı bir şey söylüyorum. Bu ahlaki yönden tartışılır. Zaten ahlak da kısıtlı bir şeydir. Yani kısıtlı dediğim hani her insana göre değişen, her insana göre farklılaşan, biriken bir şeydir. Yani evrensel ahlak vardır, ondan sonra toplumsal ahlak vardır, bireysel ahlak vardır, dini açıdan ahlaki değerlerimiz vardır. Hangisi doğru, hangisi yanlış? Bunu işte dini açıdan veya bireyin kendisi cevap verir dini yoksa. Toplumun kendi söyler bu ahlaksızca bir şey diye. Çünkü görebileceğimiz en büyük temelden birisi toplumsal ahlakın popülarite olması. Daha çok ön planda ve daha çok girişken olması. Kur'an'da veya herhangi bir dini açıdan ahlaki değerlerimiz mevcut. Ama Kur'an'da olmayan veya çeşitli dini kaynaklarında olmayan özellikler de şu an toplumumuzda mevcut. Bunlar bireysel ahlakın getirdiği kurallar. Ya ben bireysel ahlakı savunmuyorum diyebilirsiniz. Ben toplumsal ahlakı savunuyorum, savunmuyorum diyebilirsiniz. Bu size bağlı bir şey. Ahlak konusu bu konunun videosu değil. Biz şu an bencillik ve egoyu tartışıyoruz. İnsan egoist mi? İnsan bencil mi? Veya denli bir bencilliği vardır. Ben bencil değilim demek insanı ben iyiyim aslında. Benciller gibi bir bencilliğim yok. Ama öyle bir şey mümkün değil. Bencillik az önce de dediğim gibi iyi bir şeydir. Fazlası narsistlik ve aşırı bencillikten gelen çıkarcı ve toplumsal açıdan etkilenebileceğiniz bir bireycilikten dolayı yalnız kalma durumuna kapılabilirsiniz. İnsanlar aslında orta yol dediğimiz bu yolda yürüyerek olguları, olayları kendi nezdinde etik değerleriyle birlikte insanlar doğruyu yanlışı, benliğini korunabilir. Ya ben bencil olmak istemiyorum demek çok yanlış bir şeydir. Çünkü özgüvensiz bir insan çürümeye ve düşmeye habire habire mahkumdur. Çünkü kendisini bencillikle görmeyen, özgüvensiz ve benliğini aramayan bir insan bir boşlukta kaybolmuş gibidir.